Alanya'da bugün gerçekleştirilen Atatürk Halk Koşusu ve yarım maratonunda yarışan Hasan Sarışın isimli vatandaş, halk plajında öğle saatlerinde denize girmek isterken kıyıda bir balon balığıyla karşılaştı. Bir poşet yardımıyla balon balığını inceleyen Sarışın, balon balığının zararlı olduğunu bildiği, onunla karşılaştığı anda şaşırdığını söyledi. Balon balığının karaya vurduğunu belirten Sarışın, daha önce o tür bir balığı görmediğini ifade ederek şunları söyledi.
Bursa'dan geliyorum. Alanya'ya her sene geliyorum Atatürk koşusu için. Geldik bugün de e, koştuk koşumuzu Allah'ın izniyle. Dedim koşudan sonra bir denize gireyim. Geldim ki ne göreyim. Yani bir balon balığıyla karşılaştım. Tabii şoktayım. Yani her sene geliyorum. Senede iki sefer. Şaşırdım. Ee, bilmiyorum yani böyle burada nasıl olur ama çıktı karşımıza. Ee, inşallah daha fazlası da yoktur. Zararlı diye biliyorum. İnşallah e, tektir umarım. Ve karaya çıkmış. E, ben de denizden çıktım artık yani yapacak bir şey yok. <laughs> Bugünlük de bu kadar oluyor yani.